Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size düdüklü tencerede kalem but tarifi vereceğiz. Tamamen susuz yapıyoruz. Kesinlikle su koymuyoruz. Zaten tavuğun, etin kendine göre bir suyu vardır. Bak soğan koyuyoruz, yoğurt koyuyoruz, yağ koyuyoruz. Bunlar hepsi buharlaşıp sıvılaşıyor. Burada yapmanız gereken, ocağımızın büyük gözüne aldıktan sonra hafif böyle yüksek ateşten böyle tencerenin içi ısındıktan sonra bir dakika, fazla değil yani. Ocağımızı son ayara kısıyoruz ve kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra şöyle işareti var. Mesela bana soruluyor, birinci işaret mi iki mi çıkana kadar dakika tutacağız. Tamamı çıkana kadar bekliyoruz. Bütün işaretler dışarı çıktıktan sonra 5 dakika pişireceğiz. Ondan sonra ocağımızı kapatacağız. Soğumaya bırakacağız. Ondan sonrasını hep beraber göreceğiz. Yani burada yapılan hatalar, tavuk suyunu salmadan yüksek ateşte hemen ne yapıyoruz? Tenceremizin dibini yakıyoruz. Yani bütün mesele bu. Başka bir sıkıntı yok. Bir tane orta boy soğanımız var. Parçaladık. Bunu bakın tenceremizin dibinde hiç suyumuz yok. 3-4 diş de sarımsak atıyorum içine. Tabi bu isteğe bağlı. Sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. 10 adet kalem butumuz var. Tavuklarımızı tenceremize aldıktan sonra ne yapıyoruz? Tuz ve baharatımızı, bir tatlı kaşığı tuz, çay kaşığı pul biber, çay kaşığı karabiber, tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kimyon. Tabi burada da özgürsünüz. İstediğiniz baharatları katabilirsiniz. Neyi seviyorsanız onları katın. Yarım çay bardağı yoğurdumuz var. Yarımdan daha az sıvı yağımız var. Çünkü yağ az koyuyorum. Tavuğun derisi de durduğu için zaten yağlı. Kapağımızı kapatıyoruz. Ocağımıza alıp pişiriyoruz. Tenceremizin buhar düğmesinin 3 çizgisi dışarı çıktı. 5 dakika tutuyorum. Tenceremiz tam 5 dakikadır kaynıyor. Ocağımı kapattım. Yavaş yavaş buhar düğmesi aşağı doğru inecek. Tamamen buharı boşaldıktan sonra kapağını hep beraber açacağız. Düdüklü tenceremiz soğurken, hani bazı kardeşlerim bana sürekli soruyorlar, dibinde biriken suyu ne yaptın, bulgur pilavı yapar mısın? Ben de bugün tavuklarımızın dibinde biriken suyu bulgur pilavı yapacağım. 3 yemek kaşığı zeytinyağı tencereme aldım. 1 adet soğan doğradım içine. Soğanlarım hafif bir kavrulsun. Bulgurumu ilave edeceğim.
Soğanlarımız yumuşadı. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar salça koyuyorum. Bu hazır salçalar iyi açılmıyor. Bir su bardağı suyla açıyorum. 2 su bardağı bulgurum var, yıkamıştım. İri taneli. Tavuğa tuz koymuştum. Şöyle bir yarım çay kaşığı kadar tuz sadece. Çünkü baharatları da yeterli. 2 dakika kaynatıp fırın tepsime alacağım hemen. Bulgurumuzu tepsimize alıyoruz. Tenceremizi hep beraber açıyoruz. Evet, tenceremizi hep beraber açtık. Görüyorsunuz, tam 5 dakika kaynattım. Ocağı kapattım. 10 dakika dinlendi. Buharı çıktıktan sonra tenceremizi açtık. Görüyorsunuz dibinde biriken suyu. Hiç su koymadım, bak görüyorsunuz. Tavuklarımızı bulgurlarımızın üstüne koyuyoruz. Tenceremizin dibindeki suyunu pilavımızın üstüne döküyoruz. Görüyorsunuz tenceremizin dibi ne yanmış ne dibi tutmuş, görüyorsunuz. Bulgura su az geldiği için biraz su daha katacağım. Şöyle hafif bulgurun üstüne sular çıkmaya başlayınca yeterlidir. 2 su bardağı su ilave ettim. 1 bardak suyla da salçamı açmıştım. Yani 3 su bardağı su katmış olduk. Tepsimiz hazır. 200 derecede ısıttığım fırına veriyorum. Pişmesini bekliyoruz. Tavuklarımızı altlı üstlü 200 derecede ısıttığımız fırında tam yarım saat pişirdik. Pilavın suyu çekildi. Tavuklarımız da nar gibi üzerinden kızardı. Gerçekten harika bir eser oldu. Şimdi sunumunu yapalım. Şöyle bir bakın. Tavuklar yumuşacık olmuş.
Hemen kemiğinden ayrılıyor. Pilavımız da tane tane olmuş, görüyorsunuz. Burada çok önemli bir püf noktayı anlatayım ben size. Eğer ki sizin düdüklü tencereniz benim düdüklü tencere markasında değilse siz kendi tencerenizin özelliklerini bilensiniz. Kendi tencerenizin durumuna göre onun pişirme sürelerini değiştirebilirsiniz. Bizimkinin ayarı bu. Hiç zerre kadar bir buhar dışarı vermediği için kaynamaya başladıktan sonra tam 5 dakika kaynattık. Görüyorsunuz tavuklarımız nar gibi kızardı. Su koymadığımız halde de dibinde de bir su bardağı su birikti ve 3 su bardağı da su ilave ettik bulgurumuza. Toplamda 2 su bardağı bulgura 4 su bardağı su ilave etmiş oluyoruz. Evet, tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler çıkarırsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.